Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız Ali'yle. Gir Ali.
Evet, ben de eve gireceğim.
Sen gir. Yaratıcı yap onu. Biri daha. Evet. Yaptın mı?
Giriyorum şu anda. Okul yapacaktık en son.
Hadi ben giriyorum. Arkadaşlar giriyorum.
Bu ne, köyde başladım.
Vallahi de.
Evet.
O zaman hayatta kalma yap onu.
Tamam, geçeyim. Hayatta kalma. Dur, böyle olmuyor.
Ali'nin tipini.
Bakayım tipim. Benim tipim çok güzel.
Ali bir vurma, bir şey yapıyor. Ben yanlışlıkla vurdum. Ay beni bir göstersene. Neredesin? Beni göster. Ya ben öyle değilim arkadaşlar. Vurma. Hadi. Herkes bir ev bulsun. Bir şey bulsun.
Ekmek. Her zaman lazım.
Herkes başka bir evde yaşayacak bu arada. Herkes kendi uğraşsın.
Hayır ya.
Evet.
Birlikte yaş.
Ben yatağımı da alayım da gideyim.
Oo, sen valla kralsın.
Hadi gidiyorum. Görüşürüz.
Ben daha güzel bulmuşum.
Herkes ayrı ayrı evlerde yaşayacak.
Evet.
10 ekmeğim var. Karnım
Evet.
Mükemmel. Aa, deri zırh buldum. Bot buldum yani. Deri bot buldum arkadaşlar.
Oo.
Ne?
Ben bir sürü şey buldum.
2 ekmek daha buldum bu arada. Ah, tarladan bir şeyler çalacağım. Evet arkadaşlar. Havuçlar.
Abbas var.
Köylülerde de Abbas'ı öldüreceğim ben arkadaşlar.
Abbas var. Ben de var.
Yine köyde başladım zaten.
Gel. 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 Gel küçük. Abbas bunu uçuruyor ha.
Evet.
Ona göre.
2 vuruşta ölüyoruz.
Abbas. Abbas abi.
O kaç vuruşta ölüyor? Biz onu hayatta kalmak istiyoruz.
Geliyor.
Takas, takas, yine takas yaparız. Zümrüt gördüm adamın elinde. 22 avuça bir şey. Evet evet. Bir elmasım oldu, yes arkadaşlar.
Zaten.
İki elmasım oldu.
Ya sen buraya düşmüyor musun? Öldürdü.
Benim iki elmasım var. Köydesin zaten, eşyalarını almam ben. Arkadaşlar ben şu an iyi gidiyorum bence. Evet. Her şeyim var. İki zümrütüm var. Bir deri zırhım var. Bir şeyler yapacağım zümrütle.
Zümrütün mü var?
Evet. Takas yaptım. Havuç, havuç lazım bana. Bir sürü havuç.
He benden tane.
Benim
Bunları ben alayım.
tek 46 tane var.
Benim de 43 tane var.
O zaman hayır.
Ya ama sen daha çok var.
Ben evimi bulmaya gidiyorum. Ben evimi buldum.
İki ekmek aldım. Eve gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Hiçbir şey yok. Ya bundan nasıl çıkıyorsun?
Evet bu şey Çin'de bunlar adı neydi?
Ha?
Bunlardan ekmek yapıyoruz arkadaşlar. Kıralım.
Ne?
Buğdaydan. Buğday tamam.
Buğday nereden buldun?
Saban buldum işte. Buğday ekmemişler ama buğdayın bloğunu var. Bloğu var. Değil mi? Aa, burada her şey var ya.
Ben derisini yapacağım.
Ali Abbas geliyor.
Birisini takip ediyor.
Hayır, sana doğru geliyor.
Nerede?
Geliyordu.
Gelsin çağır.
Takas yapıyor mu? Evet arkadaşlar ben sanırım evimi buldum. Ah, burada biri ölmüş, eşyaları var. Kim öldü burada? Yatağı da varmış. Ben bu evi alacağım. Çok güzelmiş.
Benim hiçbir şeyim yok.
Evin var mı?
Yok.
Ev yok.
Yok, bulamıyorum.
Evet arkadaşlar evime yerleşeceğim.
Ben dev zırh yapabilirim.
Ne?
Ben dev zırh yapabilirim.
Sana bir tane yatak vereyim mi Sara?
Yok, benim yatağım var.
Var mı?
Aa, yavru domuz.
Ben de yemeğe yerleşiyorum. O takasçıyı yarın bulacağım. Ali inşallah benim evim senin evin değildir. Senin evin var değil mi?
Yok.
Bulamadın mı ev?
Hayır.
Ben buldum vallahi. Evet. Ay. Arkadaşlar ya. Evimde meşale varmış. Şimdi ne yapacağımı şaşırdım. Sandığım yok. Sandık lazım bana. Gidip sandık bulayım. Ay Abbas var. Sandığım yok. Bu köylü değil. Bir sandık yeterlidir bana da. Evet arkadaşlar. Bu ne? Sandık. Evet. Sandık yeterli. Takas. Ben zümrüte deri kas.
Az ben
Evet. 22 evet. Bir elmas oldu. Evime gideyim ben. Benim yiyeceğim de var. Her şeyim var. Evime gidebilirim. Bence bu ev bana göre. Ha, bu benim evim zaten. Ya! <laughs> Ya evim!
Ne oldu?
Öldürecek beni.
Kaç canın kaldı?
Uaa!
<laughs> Görüşürüz. Ay seni.
Ya yapma da ben kurtulayım.
Ne?
Sen de kalacaksın. Çık ya.
Al.
Ali senin böyle yapacağını biliyordum. Bu arada arkadaşlar ya evim o benim. Ben yerleştirmiştim. Tamam ben gidiyorum.
Hayır,
Ben başka bir ev yapacağım.
ben gittim.
Al yatağını diz, ben sana. Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum. Ben ev buldum.
Ne evi be? Bulmamış.
Buldum.
Büyük mü?
Hayır. Ama terk et.
Al hadi. Tamam istemiyorum ben. Ben başka bir ev.
Artık bulamıyorum.
Al ben bir evim vardı zaten. Gel neredesin sen?
Seni bulamayacağım buraya.
Nerede?
Bana sandıklarda nasıl? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Yok. Ben de bu.
Evet.
Neden?
Evet arkadaşlar. Saat 6 falan. Vlog çekeceğim. Birazcık bir şeyler yapmak istiyorum. Plan oynayalım ben. Plan da şu an
O zaman arkadaşlar biz ne oynayalım biliyor musun? Roblox.
Arkadaşlar hadi kapatın artık videoyu, saçmalamaya başladı.
Neden? Videomuz bu kadar mı az? Ha, videomuz bu kadar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Yarın bir daha çekeriz.
Evet. Görüşürüz.